Sasiye döndük ya. Pyramid UFO videoları aç falan. Wow. Ananın Sen benim elimi nasıl çalacağını düşünürsün he? Öyle öyleyse. Allah! Oğlum dodge atıyor, dodge atıyor bu. Dodge atıyor adam. Dodge atıyor adam, dodge atıyor. Adam böyle yapıyor bak.
Arif deli oğlum bu.
Bu linke bakar mısın? Al. Trabzonspor 2010-2011 kupası da burada. İstiyor musun? Allah'ın belası.